Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kağıt ipten hazırladığım yelpaze modelli el çantamızın yapımını tarif edeceğim. Çantamızı yakından inceleyelim. Yelpaze modelimiz, kulp kısmımız, tabanımızda yuvarlak bir taban. Ben bu çantamı daha önce örmüştüm ve Instagram hesabımda paylaşmıştım. Ee, oradan e, çok beğenildi ve yapımı istendi. Ben de fırsat bulmuşken sizlerle paylaşmak istedim. Çok kolay bir tarifi var. E, kağıt ipleri çili halinde alıyorum, sarıyorum ve yumuşatmadan örüyorum. E, ilkin biraz zor oluyor, sert e, oluyor ama eliniz alıştıkça kağıt iple örmesi de çok keyifli gerçekten. E, kullanışlı oluyor çünkü çok hafif. üç yüz gram, e, yaklaşık üç yüz gram gidiyor. Tam e, üç yüz gramdan biraz daha az gidiyor ama tam net bir sayı veremiyorum. üç yüz gram ideal oluyor. E, vereceğim ölçülere göre üç yüz gram ama sizler e, tabanı, e, duvar kısmını vesaire büyütebilirsiniz. O zaman daha fazla ip gidecektir. Bunu da söylemekte fayda var. Vakit kaybetmeden çantamızın tarifine geçelim. Kağıt ipimi aldım. Tığım üç numara. İş öncelikle sihirli halka yaparak başlıyoruz. Yeni başlayanlar varsa sihirli halka nasıl yapılır? Daha önce detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sihirli halkamı oluşturuyorum. Ve sihirli halkama bir tane zincir çekiyorum. Bir tane zincirden sonra sihirli halkamın içerisine batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Tığımın başına ipimi dolayıp iki ilmeğimden geçiriyorum. Batıyorum, ilmek çıkarıyorum. Tığımın başına dolayıp doladığım ilmeği tekrar iki ilmeğimden geçirip sık iğnemi oluşturuyorum. Yeni başlayanlar için sık iğne nasıl yapılır, zincir nasıl çekilir yine detaylı videosunu paylaşmıştım. Onu da videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ben şimdi toplamda sekiz tane sık iğne oluşturacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane sık iğneden sonra kısa kalan ipimi sıkıca çekeceğim. Ortada toplayacağım. Boşluk kalmayacak şekilde çekebildiğim noktaya kadar. Çok fazla sıkı çekerseniz kağıt ip e, sert bir ip ama çok da fazla sağlam değildir. Hani bu konu aşırı çekerseniz kopacaktır. Yine rahatlıkla çekebilirsiniz çekebileceğiniz noktaya kadar. Burada ilk başladığım sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Tığımla tepe boşluğuna battım. Kısa kalan ipi tığımın üzerine alıyorum. Bu noktadan ilmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği diğer ilmeğimden kaydırarak geçiriyorum ve kaydırmamı yapıyorum. Bir zincir çekerek bir üst sıraya geçiyorum. Hemen kaydırma yaptığım sık iğnenin, yani ilk başladığım sık iğnenin yine tepe boşluğuna batıyorum. Kısa ipi de gizleyerek öreceğim için tığımın üzerinde örüyorum. Buradan ilmek çıkarıyorum.
Sık iğne yapıyorum. Tekrar aynı noktaya batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bir sonraki boşluğuma da batıyorum. Bir sonraki sık iğnemin boşluğuna batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Sık iğne. Tekrar aynı noktaya batıp ilmek çıkarıp sık iğne örüyorum. Bu şekilde ikinci sırada hepsine çift batarak, bütün boşluklarıma çift batarak birleştirme noktasına kadar sıramı tamamlayacağım. sekizinci boşluğuma da batıyorum. Son noktaya bir kez daha sık iğne yapıp çift batıyorum. Hepsine ikişer tane battım. Bakın son noktama da battım. Buraya kaydırma yapıp birleştirdiğim nokta. İlk çift battığım ilk sık iğnemin tepe boşluğuna batıyorum. Yine kısa ipi üzerine koyuyorum. Bu noktadan ilmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği diğer ilmeğimden kaydırarak geçirip bir tane zincir çekiyorum ve üst sıraya geçiyorum. Her defasında bu şekilde kaydırma yapıp zincir çekerek bir üst sıraya geçeceğiz. Şimdi üçüncü sıradayım. İlk başladığım kaydırma yaptığım sık iğnenin, bakın hemen ilk başladığım sık iğnenin tepe boşluğu, batıyorum, ilmek çıkarıp bir tane sık iğne yaptım. Şimdi diğerine iki tane batacağım. İlkini tek battım. Bir, tekrar aynı noktaya ikinci sık iğne. Burada bir tek bir çift yapacağız. İkinciye iki kere batacağız. Bir sonrakine tek batıyorum. Diğerine çift batıyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Bu şekilde bir tek bir çift, bir tek bir çift şeklinde sıramızı tamamlayacağız ta ki son noktaya kadar. Sıramın sonuna geldim. Batacağım son noktaya batıyorum. Son sık iğnemi de çift batıyorum. Sıram her defasında çiftle bitecek. İlk başladığım sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. Burada çok kısa bir ip, az bir ipim kaldı. Bunu keseceğim. Burayı gizlemesek de olur. Çünkü iki sıra içine gizleyerek ördük. Çıkardığım ilmeği diğer ilmeğimden kaydırıyorum ve bir tane zincir çekerek bir üst sıraya geçiyorum. Yine aynı teknikle bir üst sıraya geçtik. Şimdi yine bakın batacağım, başlangıçta batacağım nokta kaydırma yaptım. Yani ilk başladığım sık iğnenin tepe boşluğuna muhakkak batıyorum. Bir tane sık iğne. Bir sonrakine de yine tek batıyorum. Bakın burada çift geldi. Bir, iki tane sık iğnem var. Bu noktaya iki kez batacağız. Aynı noktaya tekrar sık iğne örüyorum. İki tek bir çift yaparak bu sıramızı da tamamlayacağız. İki tek, bu noktaya iki kez. Çiftin olduğu yere çift batarak Örmeye devam edeceğiz. Şu anda bir, iki, üç, dördüncü sıradayım. iki tek bir çift yaptık. E, bu tekler on iki tek bir çift olana kadar. Bunu bu şekilde yuvarlak bir taban elde edeceğiz. Her defasında birleştirme noktalarımız aynı olacak. Batacağız, kaydırma yapacağız ve bir zincir çekerek bir üst sıraya geçeceğiz. Her defasında çiftlerin üzerine çift batacağız. Çift'i gördüğümüzde çift batacağız. Bir tek bir çift, iki tek bir çift, bir üst sırada üç tek bir çift, dört tek bir çift, beş tek bir çift şeklinde bu şekilde artacak. E, toplamda on iki tek bir çift olana kadar ben şimdi e, bu sıramı tamamlayacağım ve on iki tek bir çift olana kadar tabanımı büyüteceğim. Bunu tek tek göstermeye gerek duymuyorum. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. E, on iki tek bir çift olana kadar örelim. Sonrasında birlikte örmeye devam edelim. Şu an on dördüncü sıramdayım. Toplam on dört sıra ördüm. on iki tek bir çift olana kadar geldim. Burada artık son çiftime batıyorum. on ikinci sıramı da tamamlıyorum. Son çiftimi battım burada. İlmek çıkarıp diğer ilmeğimden kaydırma yapıyorum. Ve bir tane zincir çekerek bir üst sıraya geçiyorum. on beş sıraya tamamlayacağım şimdi. on iki tek bir çift yaptım. Şimdi bu sırada on üç tek bir çift yapacağım. Bakın yine teklerle başlıyorum. Tek batarak tekler birer birer artıyor. Her sırada birer birer artıyor. Şimdi ben bu son sıramı da yine on üç tek bir çift, on üç tek bir çift şeklinde tamamlayacağım. Son noktaya kadar öreceğim. Bu da artık tabanımın son sırası olacak. on beşinci sıramı da tamamladım. on üç tek bir çift, on üç tek bir çift şeklinde sıramızı tamamladık. Son çiftime de batıyorum bu noktada. Son çiftime battım. İlk başladığım sık iğnenin tepe boşluğuna batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Çıkardığım ilmeği diğer ilmeğimden kaydırıyorum ve bir tane zincir çekerek bu noktayı sağlamlaştırıyorum. Bir zincirden sonra tığımın başına doluyorum. bir, iki, üçüncü boşluğa bakın. bir, iki, üçüncü boşluğa batıyorum. İlmek çıkarıyorum. İkili trabzan örüyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Doluyorum tekrar tığımın başına. Aynı noktaya tekrar batıyorum. İlmek çıkarıyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Doluyorum tığımın başına. Aynı noktaya tekrar batıyorum. İlmek çıkarıyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte örerek bu şekilde ikili trabzan oluşturuyorum. Aynı noktaya toplamda beş tane ikili trabzan öreceğim. dört tane ördüm. Son aynı noktaya bir kez daha batıyorum ve toplamda beş tane bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş tane ikili trabzan örüyorum ve bir, iki, üçüncü boşluğuma batıyorum direkt. İlmek çıkarıyorum sık iğne ile Sık iğne örüp tutturuyorum. Yelpazemi bu şekilde tutturuyorum. Sık iğneden sonra tığımın başına doluyorum. Tekrar bakın bir, iki, üçüncü boşluğuma batıyorum. İlmek çıkarıyorum. İkili trabzan örüyorum. Doluyorum. Aynı noktaya tekrar batıp ikili trabzan örüyorum. Şimdi aynı noktaya toplamda beş tane ikili trabzan örüyorum. üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzanımı ördüm. Tekrar bakın tığımın başına dolamadım. bir, iki, üçüncü boşluğuma batıyorum. İlmek çıkarıyorum. Sık iğne. Bu şekilde yelpazelerimi oluşturuyorum. Şimdi ilk sırada bu şekilde yelpazelerimi oluşturacağım. Ta ki son noktaya kadar.